Bebek çok sık nefes alıp veriyorsa, hızlı hızlı nefes alıp veriyorsa ya da nefes alırken böyle şu kısımlarında ya da böyle şey karın kısımlarında inip çıkma çok şiddetli böyle körük gibi nefes alıp veriyorsa ya da e, emerken mesela beslerken bebek yoruluyor, e, memeyi bırakıyor, dinlenme ihtiyacı oluyor, tekrar alıyor. Yani emerken çabuk yoruluyorsa ya da emme süresi çok uzuyor. Mesela hemen sağlıklı bir çocuk hemen memeyi alır ya da biberonu hemen bitirir diyelim. Bu bebek çok uzun sürede bunu ancak bitirebiliyorsa yorgunluk nedeniyle ya da e, emerken aşırı derecede terlemesi oluyorsa ki bu bir kalp yetersizliği bulgusudur. Bebek böyle tere batmış çıkmış gibi oluyor emerken. Böyle bulguları oluyorsa ya da bebeğin mesela dilinde, e, dudaklarında, tırnak uçlarında morarma varsa bu tabii çok önemli bir bulgu aslında doğduktan itibaren olur. E, morarma varsa ya da bebek mesela normal kiloda doğdu ama bir türlü kilo alamıyor. Mesela üç buçuk kilo doğdu diyelim, dört ay geçti halen mesela daha dört kilo olamadı ya da kilo alması çok yavaşsa veya mesela bebekte zatürre teşhisi konuyor, iyileşiyor, tekrar zatürre oluyor. Bunlar mesela tekrar tekrar zatürre e, teşhisi kalpte bir delik olması nedeniyle akciğere fazla kan gitmesi nedeniyle olabilir. İşte bir, bu tür bulgular varsa e, zaten bebekte zaten çocuk hekimi de bunları fark ediyor ama annelerin de bunu fark ederek e, hekime başvurmaları önerilir. Doğumsal kalp hastalıklarını fark edebilmek için.